Evet, mısırlarımız da geldi. Hayatım biraz yana kayar mısın? Yanına geleyim ben de. Dışarısı soğuk ama bizim odamızda sıcaklık hakim. Patlamış mısırımız, içeceklerimiz de hazır ve harika bir film seçtim Netflix'ten. Romantik komediymiş. Ama komedi kısmı biraz zayıf diyorlar ama olsun. Geceye yakışan bir film olacağını düşünüyorum bebeğim. Battaniyemizi de şöyle saralım. Mısır az mı olmuş? Patlatırız bebeğim yine. Ne olacak yani? Al al, afiyet olsun bebeğim. Battaniyeyi de şöyle üzerimize çekelim. Biraz da yaklaşırsan bana filmi de başlatabiliriz değil mi? Yani bana vakit ayırıp da bu filmi beraber izlediğimiz için sana teşekkür ederim. Beni kırmadın, buralara kadar geldin. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi mutlu ettin beni. Yani başta bir çekingen vardı ama gelmezsin falan diye. Teşekkür ederim bir tanem. Bilmem. Suratımda belki de aptalca bir gülümseme vardır, bilmiyorum. Ama şey yani... E, mutlu oldum seni burada görünce ondan hep. Vallahi. <laughs> Kolumu da şöyle omzuna atayım. Ve dilersen filmi açalım. E, tuzu yerinde mi? İyi mi olmuş? Ha, iyi o zaman. Afiyet olsun bebeğime. Hazırsan başlatıyorum o zaman filmi. Tamam. Başladı. Dışarıda yaprakları savuran bir rüzgar. İçeride sıcak, loş bir ortam. Işıklar kapalı. Sadece ama sadece geniş ekranlı televizyonumuzundan yansıyan ışık. Güzel bir film ve sevdiğim kadın yanımda. Ah, bir erkek daha ne ister ki? Sen filmi izle güzelim. Ben seni izleyeceğim. Ah, senin o meraklı bakışlarınla ekrana bakman, nefes alışını en yakından dinlemek, gözlemlemek o kadar güzel ki bir tanem.
Ah ne kadar birbirine yakışan bir çift değil mi filmde? Tıpkı bizim gibi. Ama bence biz daha çok birbirimize yakışıyoruz. Bana ne? <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Yani sence de öyle değil mi? Tamam tamam sustum. Filmi izleyelim, doğru, haklısın. Yok artık. Filmin daha ilk dakikalarında öpüşme sahnesi mi var? Oo. Bakmayayım mı? E sen niye bakıyorsun o zaman? Yani öpüşme sahnesi çıkınca çocuğunun gözünü kapatan ebeveynler gibi olduğunu farkında mısın? <laughs> Sen de bakma o zaman, bana ne? Ha, illa bakacağım diyorsan. İstersen biz de öpüşebiliriz. Evet, tabii ki film izlemek için çağırdım ama yani hani onlar öpüşürken biz niye böyle dudaklarımız kuru kuru kalsın ki? Değil mi? Kola mı içeyim? Kola içince ne oluyor? Ha, dudaklarım ıslanıyor. <laughs> Ama ben senin dudaklarınla ıslanmasını tercih ederim. <laughs> Gel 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 gel. Dudaklarından ayrılmak. Aa, evet, dudaklarım ıslandı. Yalan söylemeyeceğim. Tabii ki de film için geldik bebeğim. Seni buraya öpüşmek için çağırmadım ya. Aşk olsun. Hiç öyle bir şey yapar mıyım? <laughs> Tamam tamam. İzliyorum. Ah, gerçekten romantik bir filmmiş bu arada. Vay be, ne aşklar var. Hep şey derler ya böyle hani böyle aşklar filmlerde de olur, sadece filmlerde olur falan diye. Onlar bizi görmemişler. Onlar bizim aşkımızı tanıklık etmemişler. Atıp tutuyorlar işte ama tabii ki aşkta fedakarlık ve bazı şeylerden taviz verme olabilir. O ayrı bir konu. Ama sen de biliyorsun ki fedakar olmam gerektiğinde sana karşı fedakar olmaktan bir adım geri durmam.
Tabii ki öyle. Aynı şekilde senin de böyle düşündüğünü ve bunu yapacağını biliyorum bir tanem. Benim çilekli pastam, fındıklı kurabiye, kolalı jelibonum. Biliyorum böyle lafları seviyorsun. Tatlı şirin sözler bunlar ve hepsini de hak ediyorsun. Sen hak etmiyorsun da kim hak ediyor ki? Filmden ilk defa başını çevirdim ve gözlerime baktın. Böyle saniyeler, dakikalar boyunca seninle göz göze gelmek o kadar güzel ki. Ve filmde yine bizim şu anda film izlediğimiz oda gibi loş bir odada yakınlaşan başrol oyuncularını görüyoruz. Hani başta belirttiğim gibi birbirlerine yakışan o harika çift nasıl ki bizim odamız gibi bir odada yakınlaşıyorsa ve onlar da film içinde bir film gecesi yapıp filmi bir kenara bırakıp birbirlerinin tenine, öpücüklerine ve dokunuşlarına, ıslak temaslarına başladılarsa bence biz de buna başlayabiliriz. Belki bir dahaki sefere gerçekten filmi izleyebiliriz bebeğim. Ama bu gece bunun mümkün olduğunu hiç zannetmiyorum.